2025 Kadına Yönelik Şiddet Raporu. Kadına yönelik şiddet, erkek egemen toplumsal sistem tarafından üretilen, meşrulaştırılan ve süreklilik kazanan politik bir sorundur. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin tarihsel ve güncel biçimleriyle beslenen bu şiddet, kadınların yaşam hakkından ekonomik bağımsızlığına, kamusal alandaki varlığından karar alma süreçlerine, katılımına kadar hayatın her alanında sistematik olarak yeniden üretilmektedir. Kadına yönelik şiddet, bireysel öfke ya da aile içi anlaşmazlık olarak değil, erkek egemen toplumsal düzenin kadınlar üzerinde kurduğu tahakkümün en görünür ve en ağır sonuçlarından biri olarak ele alınmalıdır. Belediyeler açısından kadına yönelik şiddetle mücadele, yalnızca kriz anlarında sunulan sosyal hizmetlerle sınırlı değildir. Eşitlikçi, adil ve güvenli bir kent yaşamı inşa etmenin vazgeçilmez bir parçasıdır. Bu anlayışla hazırladığımız şiddet raporu, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kadın Politikaları Dairesi Başkanlığı'na bağlı Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Müdürlüğü bünyesinde faaliyet yürüten Diyarbakır Kadın Sorunlarını Araştırma ve Uygulama Merkezi, Sığınma Evi ve Alo Şiddet Hattı'na 2025 yılı içerisinde yapılan başvurulardan elde edilen nicel ve nitel veriler temel alınarak hazırlanmıştır. Şiddet raporunu hazırlamaktaki amacımız, kadınların şiddet ve ayrımcılıkla mücadelesinde ortaya çıkan ihtiyaçlarını görünür kılmanın yanı sıra bu şiddeti sürdüren toplumsal, ekonomik, hukuki ve kurumsal yapıları hak temelli bir perspektifle ortaya koymaktır. Kadınların sosyodemografik özellikleri merkeze alınarak hazırlanan bu rapor, kadına yönelik şiddetle mücadelenin ancak hak temelli, eşitlikçi ve özgürlükçü politikalarla mümkün olabileceğini bir kez daha göstermektedir. Dikasum ve Alo Şiddet Hattı verilerine göre toplam 393 başvurunun 352'si Dikasum'a, 41'i Alo Şiddet Hattı'na yapılmıştır. Bu tablo kadın dayanışma merkezlerinin kadınlar için güvenli ve erişilebilir alanlar olduğunu gösterirken, Alo Şiddet Hattı'nın özellikle acil durumlarda hayati bir başvuru kanalı olmaya devam ettiğini ortaya koymaktadır. Başvuruların 274'ünün sonuçlandırılmış, 119'unun ise hala takip ediliyor olması, şiddetin tek seferlik bir olgu değil, uzun süreli izlem gerektiren yapısal bir sorun olduğunu göstermektedir. Başvuran kadınların 165'i ekonomik destek, 123'ü psikolojik destek talebinde bulunmuştur. Ekonomik destek talebinin yüksekliği, kadın yoksulluğunun ne denli yaygın ve derin olduğunu, kadına yönelik şiddetle mücadelenin ekonomik güçlenme olmadan mümkün olmadığını açıkça ortaya koymaktadır. Psikolojik destek talebi ise şiddetin yalnızca fiziksel değil, kadınların ruhsal iyilik halini ve gündelik yaşamlarını derinden etkileyen çok boyutlu bir sorun olduğunu göstermektedir. Kadınların 30'unun can güvenliğinin risk altında olması, erken müdahalenin